Lazım mı?
Ben alırım bir tane ya. Hiç iki tane yok.
Tamam abi.
Aha.
Serkan abi.
Ya dedim şu
Serkan Kar.
Cappuccino.
Acaba kapıyla bağlantısı ne var?
Alayım dedim aracı, arabaya binmeyeyim dedik. Yine geldi Red Zone
Ya abi, yapma öyle şeyler ya. Sen karmez.
Ulan Furkan hızlı gel ha, bot mod gelir var ya beni direkt bitirir ha.
Yo yo.
Sen onu abi valla. Bakayım kim yaklaşacak. Ben kim koşacak? Bakalım.
Run.
seksen metre.
doksan seksen.
Yunus abi yetişiyor ya. Ben de aldım abi.
İlk yere görürseniz alırım ya. Gerçi gör buldum.
Ya Serkan abi.
Yeter lan yeter! Yeter! Ya Serkan abi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Allah'tan bak arabanın içindeydim ha.
Araba,
Araba, araba nasıl patlamadı?
Abi araba sağlammış. Sen zaten araba patlak olsa var ya sen ölmüşsün.
Uy, uşağım ne haber?
Lan Yunus arabanın içinde bir yavaşladım böyle, bir patladı buraya düştüm, araba devam etti.
Serkan abi seni çıkarayım mı? Komik anları çıkarayım mı Serkan abi?
Araba
Çıkar göster!
Bir arabayı bir, bir anda patlamıyor.
Ben bir abdest alıp geleyim.
Ha, bu kadar üst üste gelemez abi. on saniye geçmedi üstünde.
Ben Rezo geldi gibi bir daha kapalı yer, mekana geçmem lazım.
Ha, inceyi anlamadım.
Ee, bu arada yeleğim, e, yeleğim elli beş.
Ee, bakayım benimki abi yüz seksen bir takas edebilir.
iki level görürseniz sağlam onu da alırım ya.
Abi şu an e, Memo'nun en düşük rank olduğu için Memo yeleğini veriyorsun.
Sesin gelmiyor.
Nasıl gelmiyor? Lan var ya sen böyle dedin ya.
Değişti değişti.
Ufuk boş ver ya. Evde oturmayacağız bugün. Bir sonraki oyun olabilir ama.
Ufuk genelde yatmaya alışkın ama.
Arkada bir çatışma var.
Hani Zarki'den loot yaparak geldiğini biliyorsun.
Araç alıp Nova'ya giden arkadaş.
Yılan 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 yaparak bir ve dört atmaya çalışan. Neyse. Ayakta savaşırız. Ayakta ölürüz. Mezara dik gireceğim.
Mezara bile dik gireceğim.
Mezara her türlü yatırıyorlar kanka.
Ola ki toprak sırtımı yasladın diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Evet. <laughs> Şansın yok yani.
Gel
Önde.
Burası daha çok işimize gelir ki.
Ama işte bütün taşları kıracağız.
Fatih'ten görecekler. Göstermezseniz güzeliz bak. Gösterme kanka göster.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Aracı göster.
Abi öldüm. Ersin abi.
Aa.
Abi
Bir baygın bas.
Bas
Bas bas bas. Bas.
Bas bas bas.
Direkt ha. <laughs> Şöyle ufaktan ufaktan bir vurayım. Evet, talihlimiz Mert. İlkin Mert gidiyor. Meriç kardeşim. Yusuf. Yap hareketini.
You're my biscolata, my sweet.
Bir aşk filizlenmeden buradan gidelim, senin bakışın bakış değil ha.
Aa, mermi gitmiyor sana.
Abi arkanda şu an abi. Ersin abi.
Ersin abi iyi misin?
Ersin abi.
Lan pardon lan. Oğlum ben... <laughs> Ne yapıyorsun oğlum burada sen? <laughs> Ben diyorum oğlum mermi niye gitti? <laughs> Ha şimdi Ufuk alacak bunu.
Oynasana.
Yaklaşıyorum.
Bitti mi bunlar? Bayılacağım ha. Ben bayıldım beyler. Beni alın gelin.
yirmi yirmi. Bakın vallahi çok kötü düşer.
Lan lan ben de bayıldım. Lan lan hayır.
Bir şey oldu mu?
Serkan. Serkan abi.
İzledik ya.
Oha ya. Bir de durmuyor, atıyor atıyor. Şey. Güzel.
Abi bayılacağım diyor komedi. Sözünü alamadı. Adeta yuvarlandı.
Hocam çok güzel kayıyorsun.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu, kolonları inlesin.
Uykular haram oldu, gençliğim talan oldu.
Dört olacak Yunus.
Kanka.
Motor. Lan adam rezona düştü gözümün önünde.
Abi. Ee, buradayım. Bir dakika.
Yanıma gelirsen alırsın Ersin abi. Birazcık da mermi bırakırım sana.
Belli mi bırak.
O Memo geçti abi.
Değil mi? Hangover kafası bu.
Hamburger.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem.
Oha! Ersin abi. Lan!
Ne oldu? Lan ne oldu?
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka.
Sen
adam bana geliyor.
Ya
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya saçma. Kaç metre Uçtum ya.
oldu? Uçtun mu?
Abi oradan Tokyo'ya kadar gittim ben.
Galiba.
Hadi çatıya doğru gitse neyse.
<laughs> Nasıl oldu lan o?
En son sürünüyordu abi.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel? O, o kadar güzel ki nasıl böyle?